Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Teşkilat dizisinin yeni bölüm karelerinden, yepyeni paylaşımlardan ve Çağlar Ertuğrul'un kamera arkası setten görüntülerinden yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Herkesin pazar günü merakla izlediği yeni bölümünü, ilk bölümünü izlediği Teşkilat dizisini beğenenler, kanalımda Teşkilat dizisinin kamera arkası setten görüntülerinden yepyeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni, en özel, en güzel paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.